Merhaba Zeki, bize kendinden ve Pomega'daki görevinden bahseder misin?
İsmim Zeki Kızılkoca, yaklaşık iki yıldır Pomega Ar-Ge merkezinde çalışıyorum. Şirket içerisinde elektronik tasarım mühendisi olarak görev alıyorum.
Deniz araçları için Pomega bataryalı enerji depolama çözümlerinden bahseder misin?
Sistem içerisinde kullanmış olduğumuz invertörümüz hem şebekeden hem de batarya paketlerinden beslenmektedir. Açık denizde bir şebeke gerilimi ya da bir şebeke olmadığı için deniz üzerindeyken batarya paketlerinden beslenip enerji sağlarken tekneler kıyıya yanaştığında da kıyı elektriğinden güç alarak batarya paketlerini şarj etme imkanı sunmaktadır. Aynı zamanda e, deniz araçlarında bulunan güneş panelleri sistem içerisinde var olan M P P T şarjörü üzerinden batarya paketlerine de şarj etmektedir ve bu sayede kesintisiz bir şarj deşarj döngüsü elde edebiliyoruz. E, sahip olduğumuz POMVISION mobil uygulaması üzerinden batarya paketlerine bağlanarak batarya paketlerinin içerisinde yer alan hücrelerin gerilim, akım ve sıcaklık gibi kritik verilerini, aynı zamanda şarj veya deşarj durumunda hangi konumda olduğunu ve anlık olarak gösterilen hatalara da erişme imkanı sunmaktadır.
Pomega batarya paketlerinden bahseder misin?
Marin sistemleri için tasarlamış ve üretmiş olduğumuz üç farklı konfigürasyonda batarya paketimiz bulunmaktadır. Biz batarya paketlerini P B M olarak isimlendiriyoruz. üç farklı ürünümüz de P B M yirmi dört yüz, P B M on iki yüz ve P B M on iki iki yüz. Burada gerilim ve akım değerlerine göre ve müşterinin ihtiyaçlarına göre batarya paketlerinde değişiklik ve yer değiştirme yapabiliyoruz. Kullanmış olduğumuz batarya paketleri hem seri hem de paralel şekilde kullanılabiliyor. Burada on iki volt, yirmi dört volt ve kırk sekiz volt çözümlerini bu geniş kullanım sayesinde müşterimize sunabiliyoruz. Dördüncü konfigürasyonda kullanmış olduğumuz batarya paketimiz yirmi dört volt yüz amper saatlik olan batarya paketimiz. Tek başına iki buçuk kilowatt saatlik bir enerji kapasitesine sahip. Bunları paralelleyerek beş kilowatt saatlik bir kapasite elde ediyoruz sistem içerisinde. İçerisinde bulunan termal mat sayesinde zorlu hava koşullarında sıfır derecenin altında bile şarj deşarj imkanı sunuyoruz. Aynı zamanda mobil uygulama arayüzümüzle birlikte B M S parametre ayarlarını yine mobil uygulama üzerinden yapabiliyoruz. Batarya paketi içerisinde bulunan hücrelerin gerilim, akım ve sıcaklık gibi kritik verilerini de izleyip her an müşterimize batarya paketini izleme imkanı sunuyoruz.
Sistem içerisinde kullanmış olduğunuz kontrol ve görüntüleme ekranından biraz bahseder misin?
Sistem içerisinde kullanmış olduğumuz kontrol ve görüntüleme ekranı, bataryaların anlık şarj durumu, batarya paketlerinin gerilimi, sistem içerisinde şarj ve deşarj anında çekilen akım bilgisi ve bağlı olan invertör, M P P T şarjör gibi elektronik çevre birimlerinin parametre ayarlarını yapmak için kullandığımız bir birimdir. Sistem güvenliğinde ana sorumlu batarya paketleri içerisinde bulunan B M S kartımız ve kart içerisindeki gömülü yazılımımızdır. Burada B M S kartımız aşırı akım, yüksek ve düşük gerilim, yüksek ve düşük sıcaklık gibi bataryaları tehlikeli durumlara sokacak koşullarda sistemden batarya paketlerini ayırarak güvenliği sağlamaktadır. Aynı zamanda batarya paketlerinde şarj deşarj kontrolünü biz güvenlik rölesi ile sağlıyoruz. Burada kullanmış olduğumuz güvenlik rölesi hem manuel olarak hem de B M S kartı ile haberleşerek sistem enerjisini devreye almaktadır. Sistemde kullandığımız güvenlik rölesinin önünde ve arkasında kullanmış olduğumuz sigortalar ile birlikte de Şarj ve deşarj anında ekstra bir koruma sağlıyoruz. Aynı zamanda D C bara ve invertör arasında, D C bara ve D C D C izole dönüştürücü arasında kullanmış olduğumuz ana şalterlerde istenildiğinde sistemin devreye alınıp, istenildiğinde de sistemin devreden çıkarılmasında ek bir güvenlik önlemi ve kullanıcı kolaylığı sağlamaktadır. M P P T şarjör ve D C baramız arasında da bir devre kesici bulunmaktadır. Bu da yine istenildiği zaman güneş panellerinden şarj olmayı ya da oradaki bağlantının kesilmesini sağlamaktadır.